Yani demek ki Türkiye toplumunda farklı kesimlerde hem barış hem demokrasi hem de demokratik bir toplumun inşasına dair konuşma ihtiyacı var ve bu ortamın oluşmasına, bu zeminin yaratılmasına ihtiyaç var. Ancak bu yalnızca Türkiye ile sınırlı değil. Biz zaten hani Kürt meselesi ve Türkiye'nin demokrasi meselesinin artık Türkiye ile sınırlı olmadığı, bölgesel etkileri olduğu, aynı zamanda dünya tarafından da yakından takip edildiğini hep söyleye geldik bugüne kadar. Bu konferansın programıyla birlikte aslında bu da teyit olmuş oldu diyebiliriz. Bir daha gördük bunu. İşte Meksika'dan konuklar da var, İrlanda'dan konuklar da var, Güney Afrika'dan konuklar da var, İtalya'dan da var, Türkiye'nin çeşitli yerlerinden gelenler de var. Hem katılımcı, konuşmacı olarak hem izleyici olarak. Bunu bir arada değerlendirdiğimizde pek çok parametrenin içinden geçtiğimiz sürece dair etkileri olduğunu da görmüş oluyoruz. Konuşmacıların dikkat çektikleri başlıklardan, buraya gelemeyip video mesaj gönderenlerden, buraya hukuki nedenlerle gelemediği iddia edilen işte İlham Ahmet'in mesajından, kendisinin online katılımının burada yarattığı ilgi, heyecan ve coşkudan da şunu anlıyoruz ki temas kurmak, diyalog, müzakere etmek ve buna dair bir masanın görünür olmasa bile varlığı ya da bu masa metaforu etrafında dönen tartışmaların tamamı çözüme dair bir kolektif iradenin varlığını gösteriyor. Keşke İlham Ahmet gelebilseydi. O hukuki engeller siyaseten kaldırıldığı zaman hukuken de ortadan kalkmış olacak. Önümüzdeki dönemin bunları konuşabileceğimiz bir dönem olmasını temenni ediyoruz. Bu konferansın amaçladığı önemli noktalardan biri de bu. Ortaya çıkaracağı sonuç bildirgesinde yine en önemli başlığı kuvvetle muhtemel Sayın Öcalan'ın koşullarının değiştirilmesi olacak. Çünkü çeşitli konuşmacılar farklı ülkelerden gelmiş olmalarına rağmen farklı deneyim aktarımlarından da bize şunu söylediler. Böylesi etkin bir ana aktör bu koşullarda kalamaz, kalmamalı. Eğer sürecin hız kazanmasını istiyorsak, eğer sürecin daha sağlıklı ilerlemesini istiyorsak, eğer oluşabilecek ki herkes buna dikkat çekiyor, riskleri ortadan kaldırmak ve bunu fırsata dönüştürmek istiyorsak en başta yapılması gereken güven arttırıcı adımlar başlığında görüp mesela işte Sayın Öcalan'ın koşullarını değiştirmek, Umut ilkesini konuşmak, özgür yaşar, çalışır, iletişir hale getirmek kendisini, yasal düzenlemeleri bekletmemek, sürece özgü yasalar yapmak. Bunları başlıklandırabiliriz alt başlıklarla. Bugün herkesin infazda eşitlik özlemi var. Türkiye'de en çok konuşulan konulardan biri bu. Bugün terörle mücadele kanunu mağdurları ve bu sebeple örgütlenme özgürlüğü, düşünce ve ifade özgürlüğünden yararlanamayanlar ve Türkiye'yi iyice antidemokratik hale getiren bu kanuni düzenlemelerden kurtulmak isteyenler yalnızca Kürtler değil, yalnızca devrimciler değil, yalnızca solcular değil, yalnızca sosyalistler değil, toplum adeta nefessiz bir hale getirildi. Bir soluk ve kalıcı bir soluk alınabilir. Bu da demokratikleşme lehine adımların atılmasıyla, işte barış, özgürlük ve entegrasyon yasalarının konuşulmasıyla, burada Öcalan'ın mesajında da en çok dikkat çektiği konulardan biriydi. Ve bunların alt başlıkları içinde mücadelenin sürdürülmesiyle demokratik zeminde ancak bu konferansta bunu güçlendirici bir etki yaratabilir. Herkes bazı ilişkilerin yeniden tanımlanması gerektiğini söylüyor. Eğer söz konusu bir eşit kardeşlik hukuku oluşturmaksa o ilişkileri yeniden tanımlarken bunların diyalektik olarak neden sonuç ilişkilerine bakmak gerekiyor. Neden sonuç ilişkilerini iyi analiz etmeden, iyi bir teşhis olmadan kalıcı bir yol haritası çıkartmanız geçmiş tecrübelerden gördük ki neredeyse imkansız hale geliyor. O yüzden Öcalan'ın mesajını da bu çerçevede görüp değerlendirmek gerekiyor. Her bir başlık 100 yıllık bir meselenin kalıcı bir biçimde çözümüne ilişkin. Bunun 50 küsür yılı çatışmayla geçmiş devasa bir sorundan bahsediyoruz. Ama buna dair bir güçlü siyasi irade ortada olduğu sürece ve vazgeçmediği sürece, bu irade güçlendiği sürece bu çözülemeyecek bir sorun değil. Tam da buna dikkat çeken, son derece berrak, son derece açık önerisini yapan bir mesaj içeriği.